Bugün e, Turkeybuild İstanbul'un aslında kırkıncı e, yıl fuarı yapılacak. Bugün onun e, tanıtımı yapıldı. Öncelikle kırkıncı yıl organizasyon kırk yıldır yapılıyor. Neler düşünüyorsunuz, neler hissediyorsunuz? Bir bunları öğrenelim.
Bizim Turkeybuild e, fuarları dizimiz İstanbul, Ankara, İzmir, e, üç sac ayaklı bir proje. İstanbul e, fuarımız, yapı fuarı'nın ilkini bin dokuz yüz yetmiş sekizde düzenlemiştik ve Türkiye'deki ilk ihtisas fuarı olarak başladı. E, sadece yapı sektörü için değil, e, tüm sektörler ve fuarcılık sektörü için bir ilkti ve kırk yıldır aralıksız düzenlendi. Bu sene de kırkıncı yılını düzenleyecek olmaktan tabii ki çok mutluyuz ve e, fuarcılık anlamında da, e, inşaat yapı malzemeleri sektörü anlamında da birçok ilki hep e, biz e, fuarımızla gerçekleştirdik. kırkıncı yıl içinde yine çıtamızı yükseltmek ve ilkleri e, ağırlamak istiyoruz fuarımızda. Bu yönde de çalışmalarımızı bir yıldır e, sürdürmekteyiz.
Şimdi kırkıncı yılda e, Kuzey Afrika ülkeleri Fas, Cezayir, Tunus'la birlikte Katar'ı ağırlayacaksınız. Neden e, bu ülkeler, hedefleriniz nelerdir? Biraz bahsedebilir misiniz?
E, tabii ki biz iki bin on bir yılında iş geliştirme platformumuz çerçevesinde Konuk Ülke projemizi başlatmıştık. E, Konuk Ülke projemizin e, amacı Türk yapı malzemesinin dış pazarlarda kullanım etkinliğinin arttırılması e, ve e, yapı malzemesi ihracatçılarının, e, üreticilerinin e, dış pazarlara ulaşması için bir iş platformu e, düzenlenmesi. Bu anlamda da iki bin on birden itibaren sırasıyla Rusya, e, Almanya, Azerbaycan, e, Güney Kore, Kazakistan ve geçen sene ilk defa konuk ülkelerine konuk bölge e, olarak Nijerya, Mozambik ve Kenya'yı ağırlamıştık. Bu sene de konuk bölgemiz e, sizin bahsettiğiniz gibi e, başta Tunus, Fas, Cezayir olmak üzere e, Kuzey Afrika. Ayrıca e, geçen sene başlattığımız konuk ülkenin yanında bir de bir e, iş forumu gerçekleştiriyoruz. Geçen sene İran'ı ağırlamıştık. Bu sene e, iş forumumuzun konuğu Katar olacak. E, biz bunları seçerken tabii ki yapı malzemesi e, ihracatçı e, firmalarımızın hedefleri doğrultusunda, hedef pazarları doğrultusunda, ihtiyaçları doğrultusunda belirliyoruz. Kuzey Afrika'yı seçmemizin nedeni ise e, tüm bu ülkelerde Arap Baharı'nın etkilerinin görece olarak e, azalması ile birlikte ekonomilerinin ve inşaat sektörlerinin istikrarla büyümeye başlaması. Ayrıca bizim e, geçtiğimiz yılki yapı malzemesi ihracatına baktığımız zaman e, Mısır, Fas, Cezayir bizim e, en önemli e, pazarlarımız arasında. Burada ciddi bir potansiyel bulunuyor. Müteahhitlik hizmetlerinde zaten bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri Kuzey Afrika'da Türk müteahhitler e, bildiğiniz gibi aktif. E, ama yapı malzemesi ihracatına baktığımızda kullanılmayan bir potansiyel var. Yani ülkenin, ülkelerin yaptığı ihracat, e, ithalattan bizim ihracat olarak aldığımız pay çok az. Bu potansiyelin ortaya çıkarılması açısından e, bu konuk ülke projesi kapsamında e, Tüm ülkelerden ve tabii ki Türkiye'den konunun yetkililerini bir araya getireceğiz. Fuar esnasında ve fuardan önce çeşitli e, iş e, toplantıları olacak. Artı fuar sırasında da birebir görüşmeler ve ilgili ülkelerden satın alma heyetlerini ağırlayacağız. Bu anlamda da fuarımızın e, çok güzel stratejik işbirlikleri için bir başlangıç olacağını düşünüyoruz.
Peki yapı malzemesi fuarında şu anda e, ihracatta kim lider, kim bizden daha fazla yapı malzemesi ihraç ediyor, ithalat, ithal ediyor?
İthal ediyor. Bizim ilk beş önemli ülkemiz her sene hemen hemen aynı olarak gerçekleşiyor. Mesela geçen sene Irak birinci pazarımızdı, bu sene ikinci sıraya düşmüş. Geçen sene A B D, Amerika ikinci önemli pazarımızdı, bu sene birinci sıraya yükselmiş. Ama tabii ki ilk yirmide komşu ülkeler yer alıyorlar. Herkes Rusya'yı merak ettiği için ben Rusya'dan biraz bahsetmek istiyorum. Rusya çok konuşulan bir konu. Müteahhitlik hizmetlerine Rusya hep birinci pazarımızdı uzun yıllar. Ama yapı malzemesi ihracatımızda mesela bir önceki sene onuncu sıradaydı. Bu sene ilk yirminin dışına çıkmış durumda. Orada da kullanılmayan bir potansiyel var. Yani Türk müteahhitler çok aktif Rusya'da ama birinci pazar müteahhitlik hizmetlerinde olmasına rağmen birinci pazar Türk yapı malzemeleri değil. Demek ki Türk müteahhitler başka yapı malzemeleri kullanıyor anlamına geliyor. Bununla ilgili de aslında sektörde çok önemli bir gelişme var. Ee, Bizim e, üyesi olduğumuz İMSAD, e, Türkiye İnşaat Malzemecileri Sanayiciler Derneği ile beraber yürüttüğümüz bir çalışma vardı. E, O da bu sene güzel bir şekilde meyvesini verdi ve iki bin on yediden itibaren Exim Bank, Türk müteahhitlerinin yurt dışı işlerinde Türk yapı malzemesi kullanması durumunda kredi avantajlarını arttıracağını veya işte farklı avantajlar sağlayacağını açıkladı. Bu da Türk yapı malzemesinin e, Türk müteahhitler tarafından komşu diğer pazarlarda kullanılmasını arttıracak güzel bir gelişme.
E, son sorum olsun, şunu merak ediyorum. Geçen sene ilk e, bölge olarak ağırlama yaptığınız Turkey Build'de oradan nasıl geri dönüşler aldınız?
E, Nijerya, Mozambik, Kenya'yı mı soruyorsunuz? E, şimdi bu ülkeler e, zaten e, Afrika'da e, şeyleri, limanları olan ülkeler. E, bizim bunları ağırlarken ki amacımız sadece bu ülkeler, e, spesifik olarak bu ülkeler değil. Ayrıca limanları olduğu için e, Orta Afrika'ya kadar e, uzanacak bir potansiyeli e, değerlendirmekti. Fuar sırasında güzel işbirlikleri oldu. Birebir e, atılan imzalar olduğundan tabii ki haberdarız. E, aslında bunu biraz Mozambik, Kenya ve Nijerya'nın geçen sene yaptığı yapı malzemesi ihracatı rakamlarıyla, ithalat rakamlarıyla bizden e, bu seneyi karşılaştırarak da görmek mümkün. Ama fuar sırasında e, birebir e, jeneratörden e, lavaboya çeşitli satın almalar yapıldığına biz şahit olduk ve çok mutlu olduk.